Benim için eğitime gittiler. Sonra...
Ona her gün mutlaka zaman ayırıyorum. Çünkü onu önemsiyorum.
Bana ihtiyacı olduğunu biliyorum ve çocuğumu her konuda destekliyorum.
Anne ve babasının torunumla ilgili aldığı kararları hep destekliyorum.
Ona sevdiğimi hissettiriyorum ve sevdiğimi söylüyorum.
Başka çocuklarla asla kıyaslamıyorum.
Ona iyi örnek olmaya çalışıyorum.
Onu dinliyorum ve sorularına doğru cevap vermeye çalışıyorum.
Aile eğitimi Türkiye'de pek çok ailenin yaşamını değiştirdi. Eğitim alan aileler artık çocuklarıyla iletişim sorunu yaşamıyor. Bilgili ve bilinçli bir aile olmak için siz de aile eğitimine gidin. Gülümseyin.